Yarışta 3 numarada Sweetie Bella rakiplerinden 2 boy sonra başlayabildi. 7 numaralı Ayçiçeği de 2 boy kadar oyalandı. 10 numarada Scrapper Girl liderliği almıştı. Şimdi onu yakalayan 11 numaralı Queen of Flowers başa geçmeyi başardı. Ve liderliği alan bu isim 3 boy kadar da fark yaptı. 10 numaralı Scrapper Girl ikincilikte. 2 boy kadar geride 8 numaralı Bitlis İncisi üçüncülükte. Bu safkanın yarım boy kadar gerisinde 5 numaralı Abjar Kız 4. sırada. Onların 2 boy gerisinde iç kulvara yakın ilerliyor 4 numaralı Zillion Sun. Zillion Sun'ın yarım boy kadar gerisinde dış kulvarda 9 numaralı Çakır'ın kızı var. 1,5 boy geride 6 numaralı Heroes. Heroes'un dışında 1 numaralı Daniel Slaughter, yanında 7 numaralı Ayçiçeği 1,5 boy kadar geride 2 numaralı İşin Aslı. Yanında 3 numaralı Sweetie Bella 1 boy geride 12 numaralı Run for Father sırasıyla son 800 metreye girildi. 11 numaralı Queen of Flowers farkı 6-7 boya kadar çıkardı. İkincilikte 10 numaralı Scrapper Girl var. 3 boy kadar geride 8 numaralı Bitlis İncisi üçüncülükte. Dışında 5 numaralı Abjar Kız. 1,5 boy geride 4 numaralı Zillion Sun. Dışında 9 numaralı Çakır'ın Kızı. Yanında 6 numaralı Heroes. Daha sonra 1 numaralı Daniela Slaughter sırasıyla düzlüğe çıkılmak üzere. 11 numaralı Queen of Flowers düzlüğe lider çıktı. 1 boy gerisinde ikincilikte 10 numaralı Scrapper Girl var içeriden. 8 numaralı Bitlis İncisinin de atakları var ki düzlüğe çıktıktan sonra içeriden Bitlis İncisi, ortadan da 10 numaralı Scrapper Girl geldi. 11 numaralı Queen of Flowers'tan sıyrılır 2 boy geriden. Dışarıdan 6 numaralı Heroes'un yanından 4 numaralı Zillions'ın çabaları var safkanlar. Son 200 metre ilerlerken orta kulvarda Scrapper Girl yanında 6 numaralı Heroes içeride, Bitlis İncisi geride. 4 numaralı Zillions'ın en dış kulvarda Ayçiçeği. 6 numaralı Heroes lider. Fark 1,5 boy kadar. 4 numaralı Zillion Sun geliyor ama 6 numaralı Heroes kazanıyor. 4 numaralı Zillion Sun, 1 numaralı Daniel Slaughter, 7 numaralı Ayçiçeği ikincilik için fotoyu beraber geçerken 10 numaralı Scrapper Girl yarışı 5. olarak tamamladı. 6 numaralı Heroes Nurettin Şen'le kazandı.